Arkadaşlar skinsim çok mu güzel arkadaşlar? Hoş geldiniz kanalıma. Evet arkadaşlar, bakın çok yakışıklıyım. Bak şu yakışıklı, bak şu. Geldim arkadaşlar, çok sinirliyim ya. Hiç olmadığım kadar sinirliyim. Neyse videomuza geçelim. Uf arkadaşlar ya, bugün hiçbir şey yapmayalım mı? Neyse arkadaşlar, bugün video çekmiyoruz. Ama arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Arkadaşlar 4 saat önce ben bir tane video çekmiştim. Kanalıma abone ol yazmıştım hatta. Hatırlıyor musunuz? Siz abone olmuyordunuz. Like atmıyordunuz.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Bildirimleri hiç açmıyordunuz.
O zaman Yemek Sepeti'ne gidin.
Neyse arkadaşlar.
Semtinizin en
Siz benim kanalıma abone olmuyorsunuz. Ben ne yapayım artık? Bir şey demiyorum. Takipçimsiniz hem de arkadaşım olarak biliyorum ben sizi. Neyse arkadaşlar, ineyim. Bir şak şuk vurarım. Şak şuk. Şak şuk. Sanki ben vuruyorum. Eşek inek ne? Sana ne ya? İnek ne mi uğraşacağız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kanalımda abime, hadi arkadaşlar biliyorsunuz ki benim 34. ay 33 30. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Ne? Vallahi ben video dağıtmadım abi. Vallahi daha video yapmadım ki. Haydi görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce benim de kanalım var, Pro Buğra. Bir de abimin kanalı var, Pro Olsan. Benim abimin kanalı Pro Olsan. Biliyorsunuz arkadaşlar. Benim videomu izleyeceğiz abi. Haydi görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, abim de osuruk sesini yaptı. Helal olsun, ağzından yaptı. Neyse görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu abimin kötü skinsine bakın. Örümcek ağlı olan abimin skinsi. Güzel olmuş mu? Yapma lan. O kadar yap. Para verdim.
Bunu yakalım ya, boş ver.
Ya abi tamam da o kadar yaptım yani. Çok uğraştım.
Tahtayı yak bari.
Tamam yani ama ondan sonra günler de yanacak mavi günler.
Ama onlar silecek ondan sonra. Neyse görüşürüz, bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olun. Diğer videoda çok kızdım harbiden. Var ya delirdim. Evet arkadaşlar videomuz 37'ye ulaştı. Bilmiyorum kaç tane videom var lan benim. Bir sayarız arkadaşlar. Neyse görüşürüz, bay bay. Abi sen de bay bay de, videoyu kapatacağım.
Bye bye.
Neyse arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bay bay.
Yanlış yaptım.
Bizim kanalımıza abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım.
Kapat artık videoyu.
Tamam. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Abim kapat diyor.
Bye.
Haydi görüşürüz. Bay bay.